Bütün dünyada pre-workout kullanan biri olarak çarpıyorsa içmeyin birader. Kol idmanı. Yeni spora başlayanlar bana sorduklarında neye dikkat etmemiz lazım?
Geçen videoda saçların dökülmüş diyorlardı.
Abicim son mutluluğunu yaşadın. Adam getiriyorum. Artık Türkiye'de şampiyon olamaz. Bak sana söylüyorum. Dayanamadım, çikolata yedim abi. Karı mısın oğlum? Dayanamadım. Özel günün mü geldi? Niye dayanamadın yani? O zaman bale yapacağım. Ah! Selamlar YouTube. Bugün bir vlog çekmek istedim. iki yüz on ikiye dönmeyi kararı aldıktan sonra, yani sikletimi değiştirdikten sonra günlerim nasıl geçiyor, neler yiyorum, neler içiyorum, süreç nasıl ilerliyor birlikte gözlemleyelim, görün istedim. Bu süreci olabildiğince şeffaf bir şekilde YouTube'a çekmek istiyorum. Sabah uyandım. Haftada üç gün yarım saat kardiyo yapıyorum. Bugün kardiyo yapacağım günlerden biri. Bazen açık havada yürüyüş, bazen bisiklet çeviriyorum. Uyandım, yaklaşık yarım litre bir su içtim. Şu an kahvemi içiyorum. Sonra kardiyo yapacağım. Sonra kahvaltı gelecek. Şu an süreç çok iyi ilerliyor. Bacaklar hafif hafif büyümeye başladı. İnşallah bu hızlı büyümeye devam eder. Bir yerde durmaz. Yani bir yerden sonra daha da sürecin vakit alacağını düşünüyorum aslında. Şu an çünkü bacaklar zaten gelişimi açtı. Güzel bir gelişim kat etti. Bakalım. Bugün idmanımız var. Kol idmanı ve bütün gün neler yediğimi göstereceğim size. Şu an iki gün altı yüz gram kadar karbonat alıyorum. Yani karbonat miktarı altı yüz gram. Pirinç, yulaf seçebiliyorum, pirinç unu. İkinci gün, üçüncü gün sekiz yüz gram alıyorum. Bugün altı yüz aldığım günlerden biri. Bunu da yediye bölüyorum. Proteinimiz de yüksek. Şimdi kahvemi içip kardiyoya geçeceğim. Bütün gün birlikteyiz. Devam. Evet, birinci öğüne geldik. Az önce görselde gösterdim ama gramajları söyleyeyim. iki yüz elli gram yumurta beyazı, bir tam yumurta, yirmi beş gram pirinç patla, seksen gram yulaf, yüz gram yaban mersini, bol tatlandırıcı. Kullandığım vitaminleri de zaten gördünüz. Birinci öğünümüz bu şekilde. Yemeğimiz pişiyor. İkinci öğünü yiyip ofise geçeceğim. Ofiste yeni ürünlerimiz çıkıyor. Chaos Extreme yıllardır deniyoruz. Büyük ihtimal siz videoyu yeni izliyorken satışta olacak. Son denemesini yapıp kazanı karıştırıp paketleyeceğiz. Murat'tan onay almış, beni bekliyor. Evet, idmandan önce maksimum pump için zaten her zaman söylüyorum. Ne kullanıyoruz bebeğim, artık sen söyleyebilirsin.
Gliserol.
Ama bir ölçek değil.
Kaç?
Bazen üç, bazen iki. Bugün kol olduğu için iki. Bir,
Peki herkes iki ölçek mi kullanmalı?
iki kullanabilirler. Öyle tehlikeli bir ürün değil. Kreatin beş gram. Yani tam doldurursak bu üç gram. Buraya atarsam beş gram. Sitrülin de normalde üç ölçek. Bugün iki. Neden? Çünkü bugün kol günü.
Kol.
Bebeğim bunu bavuluma at. Ben yemeğimi yiyip çıkacağım.
Orada ne pişiyor?
iki yüz gram tavuk. İkinci öğünü de söylüyorum, çekmemize gerek yok. iki yüz gram tavuk pişiyor bebeğim. seksen gram pirinç patlağı yiyeceğim. Üstüne de on altı gram badem ezmesi süreceğim. İdman öncesi öğünü.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Şiva nereye izliyor? <laughs> Hep deliklere bakıyor kendi. Yeni etiket nasıl? Yeni ürün bro. Butter brownie. Şu kaos üstünde biliyorsun yüz kere falan deneme yaptık. Sonunda bitti. Yani en iyisini yapmadığımızda çıkarmayalım istiyorduk. Cidden ileri seviye sporcular için. Bugün bunun üretimi yapıldı. Bu da onaylandı. Yarın üretiliyor. Siz bunu izliyorken satışta olacak ama gözünüzü seveyim. Bütün dünyada suplement pre-workout kullanan biri olarak çarpıyorsa içmeyin birader. Ya da yarım ölçek başlayın. Şimdi bizim biraz ofiste işlerimiz var. Burada buluştuk. Buradan idmana geçeceğiz. Bir iki daha tadacağımız ürün var. Ona göre hareket ederiz. Biraz merdiven çıktık. Nefes nefese kalmışız. Dört kat. Biraz da hesap kitap işi var. Onlara da bakalım yani. Oradan go. Kayıtta mıyız kardeş?
Kayıttayız.
Evet, geldik idman vakti. Kol idmanı. Gerçekten idmanlardan çok keyif almaya başladım. Fark ettin mi Hamza sen de? Fark edemezsin. Daha seninle ilk idmanımız mı?
Evet. Aynen.
Ee, kol günü. Kol günüyle başlayalım dedim videolara. Nasıl plan?
Çok iyi plan.
Bu arada iki hafta önce kaburgam çatladı.
Uzun süredir yoktu.
<laughs> beş düşürdüm kaburgamı arka kol çalışıyorken. Ee, hafif hafif topluyor, ciddi bir ağrı vardı. Ama bakalım bugün ona göre hareketler yapacağız. Çok ağır girmeyiz. Kolda zaten e, ön kol dokuz set, arka kol dokuz set. Ama hepsinde farklı sistem. Birincide ağır altı sekiz tekrar. İkinci hareketlerde sistem, üçüncü hareketlerde drop yapacağız. Zaten idmanda görürsün. Kollar büyüyor mu? Bakalım büyümüş mü? Ne durumda? Hep birlikte gözlemleyelim. Kilom şu an doksan iki. Şöyle bir yüz on beş yüz yirmiye kadar gideriz.
Oh.
Konuşamam böyle kalırım. Şu an iyi ama elim yüzüm istediğim seviyelerde, çok şişmedi. İnşallah böyle devam eder. Sen nasıl gördün Hamzacığım beni?
Vallahi ben fena büyümüş gördüm. Bacakları görünce dedim ne olmuş bir anda diye.
Değil mi? Bu, gizli gizli kalça mı bakıyorsun?
Bir de iki hafta mı oldu görüşmeyeli?
İki hafta oldu ama o iki haftada gerçekten güzel bir gelişim kat etti bacaklar.
Aynen.
Ben de hissediyorum. Tulu abiyle konuştuk bu bacak büyütme konusunda. O da çünkü hep doksan yarışıyormuş. Sonra siklet arttırıp şu yüze çıkmış. Çok rahatlayacaksın. Bir yerde bacaklarım acaba büyümüyor mu? Bir yerde sabit kaldı mı diye düşüneceksin. Ondan sonra belli bir süre sonra gene hızlanacak dedi. Bakalım. Ee, onunla da video çekme planımız var. Ee, Murat'la yanına gideceğiz inşallah. Çok e, sıcakkanlı bir abi. Ben de Antalya'da tanıştım ama zaten formunu tanıyordum. Maşallah var. Yaşına rağmen hala makina. Evet, sen de çok karizmatik olmuşsun Hamzacığım.
Teşekkür ederim.
Adam gibi delikanlı saç stili yap. Bir daha o kıvırcık mıvırcık alırsan gizli gizli makineye vuracağım saçını.
Ya mentalite olarak da çok rahatladım. Gerçekten spor. Ya son iki yıldır var ya sporu bodybuilding ruhuna karşı bir hareket şekilde idman yapıyormuşum. Şimdi geri dönüş yaptım. İdman, beslenme, büyümeye çalışma. Vallahi spora olan aşkım yeniden tazelendi.
Ben bir mutlu gördüm seni zaten.
Değil mi?
<laughs> Ay, bir enerjik böyle.
Evet. Allah'a şükür çok severek gidiyorum idmana. Ne kadar olur ne kadar olmaz. Bacak yine zamanı yetişir. Şu an bir hedef koymadım ama süreçten keyif aldığım için hiçbir problem yok. Ben sporu seviyorum biliyorsun.
Aynen öyle.
Zaten yeni spora başlayanlar bana sorduklarında neye dikkat etmemiz lazım, zart zurt böyle sorular geliyor ya. Abi sporu sevmiyorsan, ya idmandan keyif almıyorsan bu işi direkt bırakacaksın. Çünkü hani her zaman yüksek modda olamazsın, keyif alman lazım. Keyif aldığın işi yaptığında da başarılı olursun.
Geçen videoda saçların dökülmüş diyorlardı.
Abicim harbiden saç, senin bokuna. Niye söylemiyorsun? Saça farklı bir stil verdim. O e, wax değil de köpük var ya.
Aha.
Köpükle yapınca hepsi birbirine yapışmış, ortası boş gözüküyordu değil mi?
<laughs> Aynen öyle.
Oysa bak gür kardeş.
Evet evet bir şey yok yani.
Ya dökülebilir ama şu an öyle bir şey yok. <laughs> Dökülse de saklamayız. Chris Bumstead abimizin bile dökülmüş saçlarını ektirmiş yani.
Evet.
O da Open'a geçmiş. Beklesin beni, geliyorum. Pes etmezse.
İlk bir iki yüz on iki sonra open.
Tabii ki doksan altı kiloda sabit niye kalalım? iki yüz on ikide tokatlamaca. <laughs> Peşinden Open. Dur kardeş şu bacaklar gelsin de bir bakalım. Allah neler gösterir. Olur oğlum. Olur olur. Olmasa da problem yok.
Aynen öyle.
Üst vücutla şov yaparız.
Ya o zaman aşağıda görüşürüz.
Bir idmana geçelim. Gel gel. Bugün Let's Club'a ne kurulmuş bak. Üf. Kalite ya. Her yerde. Daha bugün kurulmuş, ürünler gelmemiş. Yakında o da gelecek. Mantık çerçevesinde böyle kulüplerle anlaşmaya başladık. Böyle isteğiniz olursa bize ulaşın. No Nutrition. Arda üç çarpı on iki Z barla başlıyoruz. Hafif kilo alacağım. Kaburgam hala çok ağrıyor ya. İnşallah çıkarabiliriz. Ben koyarken ağrıyor kaburgam. O yüzden bıraktım. Birinci set finish. Nasılsın bro? İyi Allah şükür.
Kolay gelsin.
Eyvallah. İdmanda mısın?
İdmandayım abi.
Ne çalışıyorsun? Omuz. Tanıdınız mı?
Nasıl?
Ta- Tanıdınız mı? <laughs>
Muscle Türkiye şampiyonu. Dünyada ne yaptın bro?
Abi dünyaya formsuz gittim ya.
Niye? Bozduk ne oğlum?
Ya abi.
Yarışmacı adam bana böyle bir şey diyemez kardeşim.
Diyemez evet.
Bozmasaydın.
Niye bilerek mi bozdun? Ne yaptın?
Ya mental I live.
Onlarısını karışamam. Ama çok yarışma yaptım kanka. Hiçbirinde ne olursa olsun bozmadım.
Haklısın abi. Profesyonel sporcu olmak zaten öyle bir şey.
Yani Serdar abi annesi hastanedeyken bir annesi demiş git diyet yemeği biliyorsun ya.
Evet. Biliyorum hikayeyi biliyorum.
Bildiğim mevzular bozmayacaksın kanka. Öyle bir olanak yakalamışken yönetim ne güzel.
Abi aynen öyle, kıymetini bilemedim.
Daha iyisini yaparsın.
Şey ama ya ilk yarışma, ilk tecrübe şey ya.
Daha iyisini yaparsın. Sıkıntı yok. Full focus devam. Alırken kaburga açar. Benim biraz dayanamadım, bozdum falan denildiğinde tepkim dengesiz olabiliyor biliyorsun. Pardon, de, dengesizim o konuda. Ben yarışmacı hazırlıyorken de dayanamadım çikolata yedim abi. Karı mısın oğlum? Dayanamadım. Özel günün mü geldi? Niye dayanamadın yani? O zaman bale yapacaksın. Değil mi? O yüzden ya ben ben hep şey yapma, dengesizim ben o konularda.
Abi şampiyonluğu alınca şampiyonluğu alınca rahatlama geldi ya.
Zaten N P C'ye yönelsen kısa sürede.
N P C'ye geçeceğim. Son bir Türkiye yapmak istiyorum.
Yap yap. Sonra da Avrupa. Ama ben birini getiriyorum oraya. Tehlike.
Kim gelecek Türkiye'ye mi? Kim?
Sürpriz.
Gelsin abi, kapışalım.
İrileştireceğim onu.
Beni geçebileceğiniz... <laughs>
Çek o dediğini çek. Beni geçemez dedi.
Oğuzcum kardeşim görüşürüz.
Bilendim şu an.
Muratcan versus Furkan Er mi olacak?
Öyle olacak. Genelde Furkan Er tokatlar biliyorsun.
İstanbul'da beni üç yaptılar, Türkiye'de bir yaptılar.
O da saçmalık. Hayır. Bölge şampiyonasına fazlası ne demek? O zaman gelmeyeyim mi?
Ama çok acayip büyümüşsün yani.
Harbi mi?
Millet büyük ihtimalle
Kanka her gün görüyorum ya ben kendimi. Yemin ederim insan kendini algılayamıyor ya.
belki bir before after koyarız. Arka bacaklar olsun, ön bacaklar olsun feci yani.
Bir sonraki videoda bacak atalım orada. Bakalım ne olmuş. Bir de çok bakmamaya çalışıyorum kendime. Aynada falan. Çünkü bu sefer değişimi algılayamıyorsun. Son mutluluğunu yaşadın. Adam getiriyorum. Artık Türkiye'de şampiyon olamaz.
Abi bu lafları kayıtlar altında duruyor.
Bak sana söylüyorum. Oğlum ben de yarışmayacağım. Ben adamın hızını iddialaşıyorum.
Kayıt altında.
O da gaza gelsin diye.
Şey bunu videoya koyamam abi.
Koyarım.
Tamam.
Hamzacığım şimdi şey yapacağız. on iki tam, on half. Yarım. on iki tane tam. on tane yarım. Up.
Kanka hafif hafif sıktı ağzıma.
Kaç santim çıkar?
Bilmiyorum ki, ölçmek lazım. Vallahi hiçbir bilgim yok ya. Sence?
Bir elli iki çıkar mı?
Çıkar mı? Deneriz.
Hiç ölçmüyor musun?
Kanka hiç ölçmedim ya kaç yıldır. En son Taksim'de Flash Gym'de ölçmüştüm. Belki iki üç yıl oldu. Kaç geldiğini de hatırlamıyorum.
Bir bacakları falan da ölçmek lazım.
Harbi ya, ben eve gidince her yerimi ölçeyim. Bel de kalınlaşır. Beli de ölçeyim bakayım ne kalınlaşmış.
Bakalım doğru mu? Bel kalınlaşıyor mu?
Kalınlaşır kanka, kas kazanıyor. E yoksa benim ilk şu kabelim vardı bro. İlk yarışma formlarıma baksana. Ama öyle de bel kalıp üstüm büyüse özürlü gibi olurdu. Düşünsene.
Çay bardağı olur.
V-shape'in anasını bellemiş. Son set. on iki tam on yarım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Ah! Ah! Burada acı yok.
Şey çok güzel duruyor şuradaki ayrım şöyle.
Ha.
Yat yat üstüne doğru şöyle. Bak fena duruyor.
Biraz daha yüksekte olsa. Çıkayım mı? Drop kardo. Hop. Biraz kaburgam ağrıdı.
üç set drop, dört set mi?
üç set. Kolda her hareket üç set yapıyorum. Adam olana fazla bile. üç hareket ön kol, üç hareket arka kol. Toplamda dokuz set. Furkan Er tekniği. Pres yapacağım. Bunda çok iyi hissediyorum bak şu şekil. Sonu alacağız. altı sekiz tekrar çarpı üç. Bak çok güzel vuruyor. Bir. Mikrofona da vuruyor.
Hafif geldi. altı sekiz olmadı, on iki oldu. Neyse, aslında bench'te yakın tutuş pres yapmamız lazım da kaburga ağrısından buna döndürdüm. Bu da pres, benzer abi. Onda çok ağır takmam gerekiyor hissetmek için. Zaten kaburgaya donda düşürdüm, korkuyorum bu ara. Bir unutmam lazım o anı. elli beş elli beş takılıydı kanka. İlk setti. Bar bozuk olmasa düşmezdi. Bar döndü. Ağırlıktan bağımsızmış. Bir de iki kişi daha düşürdü diyor üstüne. Dava açacağım oraya, ismini vermiyorum.
Hangi McFit? <laughs>
Neyse. Bir de arttırarak gidecektim, anladın mı? elli beşe beş takılıydı. on on takacaktım. İlk set düştü Allah'tan. Ama şöyle düşmedi. Şu seviyeden düştü düştü. Dik pozisyonda düşseydi Allah korusun ölürsün ya.
Allah bilir ne olurdu yani.
Bismillahirrahmanirrahim. Woo! Evet, ikinci harekete geçiyoruz. Bunu barla yapar herkes. Ben dumbbell'ı tercih ediyorum kanka. Bar bileğimi yoruyor.
Ne yapacağız hareketler söyle.
Sürpriz. Kanka French press ama dumbbell yapacağım. Yatarak. Evet, kaç kilo alalım?
yirmi beş al. yirmi.
Oğlum yirmi beş yok. Bunu alacağım. Hop. Kaburgam ağrıdı. Yapamadım bu hareketi çok. Rope aldım geldim. Evet, son hareketimiz bro. Bunu da drop yapacağız. sekiz tekrar, sekiz tekrar, sekiz tekrar. Ağırlığı düşüreceğiz. Gördüğün gibi her sistemi uyguluyoruz. Ağır kilo, az tekrar, sistem. Yani beklemeli veya on iki yapıp yarım yapma. Sonuncusu da drop. Ama bu hafif. Hafif geldi, durmadı. Bunu da yapıyoruz, kol günü bitiyor. Dur. Aylin'i arayalım. Antrenman sonrası önümüzü hazırlasın. Geliyorum.
Hadi arayalım.
Son iki set kala Aylin'i arıyorum. Yolda yirmi dakika sürüyor. Mis gibi oluyor. Genellikle telefonları evde duymaz. Duymuyor. İdman bitti. Giyinip çıkmadan hemen bir Aylin'i arayalım. Değil mi Hamzacığım?
Aynen.
Aranıyor. İdman sonrası önümüzü hazırlasın. Tam idman bitişi arıyorsun.
Evet. Alo bebeğim. Ne yapıyorsun? <laughs> Tamam bebeğim. Benim, benim idman bitti. Eve geliyorum tahmin yirmi dakikaya. Pirinç kremamı ve whey proteinimi yapar mısın? Aromaları sana bırakıyorum. yüz gram. Her gün aynı gramajı yapıp gram sorma. <laughs> Dur. Hoparlörde söyle ne yapacağını. Test.
Gram pirinç kreması, bir ölçek bey mi?
Kaç gram? Hayır, kırk, bir buçuk, kırk gram whey.
Tam bir ölçek işte.
Biri biraz geçiyor. Dolu dolu bir. Tamam bebeğim.
Okey.
Onu yap, buzluğa at. Aromaları sana bırakıyorum. Ama şey, bebe bisküvit beni mutlu eder. Bey. Bir de eve yeni aroma getiriyorum.
Tamam, iyi ki bana bırak.
Butter brownie. Tamam bebeğim.
Aa, evet, onu merak ediyorum.
Etiketi çok güzel olmuş. Eline sağlık. Geliyorum. Hamza'ya bir şey söylüyor musun?
Hamzacığıma selamlarımı iletiyorum.
Yeni saç stiliyle karizma ya. Hiçbir zaman bir şey istemiyor. Eve varıyorum. Aa şu eksik, daha bu eksik. Yalandan Furkan'ın iş çıksın, yürüyerek markete gitsin. Seviyor bu işleri. İyi kardo.
Kardiyonu düşünüyor.
Şimdi Aylin öğünü hazırlar. Onu yerim. Bütün öğünleri bugün göstereceğim. Bu böyle iki yüz on ikiye döndük. Basic bir video olsun istedim. Çok hareketli video içerikleri de var. Yemek yiyebildiğim için planlar dahilinde. Body juice'li en az yiyen hesap öder falan çekeceğiz yani. Beklemede kalın. Benim şimdi idman sonrası öğünüm ve oğlum daha bugün üç öğün yememişim lan. iki öğün yedim, beş öğün daha var kanka.
Oho.
Şimdi gidip bütün gün yemek yiyeceğiz.
Mis.
Elhamdülillah işleri de hallettik bugün. Uzaktan eğitime baktım kardiyo sonrası. Biraz da akşam bakacağım. Yeni program bekleyenler var, revizeler var. Ondan da keyif almaya başladım yarışma yokken. Furkan Er Akademi. Buraya linki bırakıyorum. İyi yavrum, giyinip kaçalım, trafiğe kalmayalım. Ah kaburgam.
Bu açı güzel gibi. Şurayı görün diye gayret ettim. yüz gram pirinç unu yapıyoruz. Bunun aroması bana bırakıldığı için kokonat tercih ettim. Çünkü bu benim favori pirinç unu aromam. Bunu kaynar suyla yapacağım ama su kaynatmadım. Onu yapıp geleceğim. Bir de kırk gram bir ölçek olduğunu iddia ediyorum. Ee, bebe bisküvili protein tozu yapıyorum. otuz beş. Hadi biraz daha ekleyelim. kırk iki. Bunu da soğuk ılık suyla yapacağım. Bir dakika geliyorum.
Evet.
Alo.
Bir tane seksen gram da basmati pirinç yapar mısın? Onu söylüyorum.
seksen gram pirinç.
Tamam, öptüm, iyi günler. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Ha. Bundan sonrası ikinci öğün daha olsun istersen. dört beş öğün var peş peşe. Çıt çıt unutmuşum. Niye hatırlatmıyorsun kanka?
Ha, unutmuşum ben de. <laughs>
Vallahi unutmuşum diyorsan. Önlerinde gel geçelim.
seksen gram da pirinç yapacakmışız. O yüzden su kaynatıp devam ediyorum. Suyumuz kaynadı. Pirinci döküyorum. Bundan sonra şunu tartayım mı acaba? Ben tartmadan yapıyorum hep ama yüz gram pirinç ununa bir yüz elli gram koydum su. Ama bence daha fazla alır bu. Burayı hızlandırsın Hamzacığım. Şık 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 şık.
Fıtı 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 fıtı.
Okey, bu biraz katı kıvamlı oldu ama biz buzluğa attığımız için bence okey. yüz grama dört yüz de su koyulabilir bence. Bunu buzluğa atıyorum. Sonra pirinç ama protein yapıyorum. Proteine de bakalım. Hiç tartmıyorum bunları. Normalde hep göz kararı yaparım ama buna az az su koyuyoruz. otuz beş koydum. Bakayım. Yok, bu çok az oldu. Biraz daha. altmış. Bu da az oldu. seksen. Tamam, bu oldu. Böyle bayağı <clears throat> sıvı oluyor. Biraz daha katı isterseniz su oranını düşürebilirsiniz. Bunun kalanını da ben yiyorum. Pirincin de altını açalım. Okey. Bu kadar.
Benim trafikte kaldım. Biraz erken hazırlatmışım sana. Hanımım diye söylemiyorum. İnanılmaz pirinç unu yapar.
Çok boş yaptım.
Bak dondurma olmuş bak. Bunu seviyorum. Kaç dakika önce attım bebeğim?
İşte aradığımda attım.
Tam sevdiğim kıvam. Ne var burada anlat şimdi.
Ben söyledim tam gramajlarını.
E, tamam. Ekstra üstüne muz koydum ben şimdi.
Tamam.
İki ölçekte glutaminimiz var. Bu idman sonrası öğünü. Beş öğünüm var. Saat altı buçuk oldu. Her bir buçuk saatte bir yemek yiyeceğim. Evde anne evi kokmuş. Anne yemeği mi yapıyorsun?
Ben kendime ne bunun adı? Kürt makarnası. <laughs>
Kürt makarnası koyduk onun adını. Kürt makarnası annem de öyle diyordu. Ama sen biraz abartıyorsun.
Evet.
Türlü gibi bir makarna. Bir de ailenin çakma kıymaları. Bu ne?
Soya kıyması.
Eline sağlık bebeğim. Pilavımı da yapmışsın. Ben onun yanına kontrfile aldım. Kontrfile yapacağım. Neyse onları söyleriz.
Ve sana burada soğan ayırdım.
Onu pilava atıyorum. Çok güzel oluyor. Deneyin. Biraz kokuyorsun ama Aylin her öğünde soğan yediği için ben de alıştım evlendikten sonra. Evet, sana getirdiğim hediyeyi beğendin mi? Nerede o?
Evet, nerede o?
Nereye sakladın?
Şeyi koydum.
Evet, etiketlerimizi biliyorsunuz. Aylin tasarladığı için sadece etikete dikkat ediyor. İçerik içerik Aylin için önemli de o bizim için önemli. Bebeğim bu etiketi de güzel yapmışsın. On üzerinden sekiz.
Şey getirmedin mi? Pre-workout.
Pre-workout'ı getirmedim çünkü onu içip unuttum orada. Çantamı attım sanıyordum, çıkmadı. Eline sağlık.
O da güzel oldu mu peki?
Onu, onun bebeğim yüz kere falan denedik biliyorsun. yedi aydır şey çıkartacağız. Pre-workout'ın ekstremini sonunda oldu. Bayıldım.
Etiketi diyorum.
Etkisi çok iyi. Etiketini sen yorumlarsın. O sen.
Yes.
Dördüncü öğünümüz Aylin'in yaptığı seksen bir seksen gram basmati pirinç üstüne bu neydi bebeğim? Soğan üstüne iki yüz gram brokoli, iki yüz gram kontrfile et, on gram zeytinyağı, kafaya göre tuz.
Afiyet olsun.
Acıkmadım çok şu an aslında. <laughs> Evet, beşinci öğünümüz seksen gram dahafitol pirinç patlağı, on altı gram badem ezmesi, elli gram yeni aroma ve butter brown. Whey'imizi döküyoruz.
Üstüne de badem ezmesi, fıstık ezmesi pardon. Es. Final ürünümüz bu şekilde. Protein tozunda iki yüz mililitre su, iki yüz mililitre de şekersiz badem sütüyle yaptım. Bunu kesinlikle deneyin. Bir sonraki günden tekrar merhabalar. Dün son iki öğünümü çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Ama bugün de iki, son iki öğün aynı. Zaten iki gün aynı gramaj, bir gün daha yüksek gramaj yaptığımı söylemiştim. Bu da ikinci günü. seksen gram basmati pirinç, on gram zeytinyağı, iki yüz iki yüz elli gram brokoli, iki yüz gram tavuk göğsü ve MasterChef. Son öğünümüz seksen gram yulaf, iki yüz gram yumurta beyazı, on beş gram on altı gram fıstık ezmesi. Canım ayva çekti, halim bu kadarcık ayva verdim bak.
<laughs> O kadar istedi.
Küçük bir ayva çekti canım, tokum aslında. Burada da mükemmel karışım.
O ne?
Karaciğer koruyucu. Sabah tutka ve nak içiyorum. Akşam sade nak içiyorum. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız buralardan bir yerlerden beğenip abone olabiliyor musunuz arkadaşlar? Çok istediğiniz ilk kol vloguyla başlayayım diye ben de sizler için bunu yaptım. Ve çok keyifli oldu. Haftaya yeni programlar geliyor. Her yeni programda beslenmem de değişiyor. altı haftalık bir süreçte. Hep birlikte büyüteceğiz bu fındık kurdunu. Kendinize iyi bakın.